Arkadaşlar güzel bir balık çektik. İnşallah çıkartmaya da nasip olur. Evren kardeşimin oltasına denk geldi.
Geliyor. Hadi bakalım.
Oo, hadi gözük artık. Oğuzhan kol diye bir şey kalmadı bende.
Abi balık yeri balık. Balık yeri. Balık çok iri.
Hadi.
Nerede?
Dipte dipte Oğuzhan sabırlı. Abi çok yanaştırma.
Gel abi.
Oğuzhan dal artık şunu.
Gel abi.
Kol kalmadı, kol kalmadı.
Hayır abi daha yüz çıkartman lazım. Bak hayır takılmaz.
Çok aşağıda abi.
Çok aşağıda abi.
Kaldır. Az daha, az daha alacağım.
Çok güzel, çok güzel.
Az daha alacağım.
Hadi.
Az daha. Az daha. Az daha. Az daha.
Hadi Oğuzhan kaçırma şunu. Oh.
Ya heyecana soktun bizi ya.
Abi kalkmıyor. Çok aşağıda.
Oğlum kepçe vuramıyorsun lan.
Çok aşağıda abi.
Ulan yürüsene balın peşine. Çak.
Kayıyor.
Rastgele ustam.
Balın peşine yürümüyor.
Kayıyor.
Ya balın peşine yürümüyor ya.
Hadi hadi al, al balığı eline al.
Vallahi ya. Kol bitsin artık balın.
Al balayını.
Hadi al bir de son kez videoda öyle gözük.
Adamsın be. Oh be. Hay maşallah be.
Kaçıracağım balığı şimdi.
Oh.
İyi bir buçuk, bir buçuk kilosu var.
İşte bu.